İşte son dakikada olaylara sebep olan pozisyonlar. İşte kale arkasından belki de son pozisyonların başlamasına sebep olan anlar görüntüye geldi. Sonrasında sinirler çok gergin. Daha yedi sekiz ay önce aynı amaç uğruna, aynı milli formayla mücadele eden arkadaşların birbirlerine yumrukları, birbirlerine vurdukları maalesef hiç de arzu etmediğimiz şekilde konuşulacak bir derbinin sonuna geldik sevgili izleyiciler. İşte kartlar. Fırat Aydınus, Emre Aşık, Arda Turan, Lugano ve Semih'e.